Evet, aslan parçası bir balık daha tuttu. Yo çekme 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 yukarı o kadar.
Büyük.
Yorulsun bırak. Nasıl vuruyor?
Aa küçük müymüş? Bunu da bırakayım.
Bırakacağız tabii oğlum. Küçük onlar. 50 santim onlar. Yavaş.
Şuna bak küçücük.
Çok çekme. Dur dur.
Evet.
Bırak gezsin bırak. Yorulsun biraz.
Hadi git gez bakalım. Az sallıyorum. Oo baba balığı bayağı bir almış bu.
Oo nasıl zıplıyor?
Balığı bayağı bir almış.
Tut oltayı.
Çekiyor.
Çek biraz.
Gel nereye gel.
Nasıl? İyi güzel şey yapıyor mu? Aksiyon veriyor mu? Çekme yukarı fazla.
Arkasına geçti.
Geçmez geçmez. Çeksen. Oo, nasıl kalama veriyor bak ya. Yoruyor musun şimdi sen balığı?
Aa.
Oğlum çok hoplatma öyle.
Kalktın ya. Gel bakayım.
Öyle çekmedi. Ha.
Gel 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 gel.
Sen şey sar. Kalamayı sar. Oo arkaya gitti balık. Hop geldi geri. <laughs> Tamam dur.